Eyyüzü Bismillahirrahmanirrahim. Yusebihu lillahi ma fis semavati ve ma fil azl melikil kuddusil azizil hakim. Vellezi beyase fil ümmiyine rasulem minhum yetlu aleyhim ayatihi ve yüzekihim ve yuvalimuhumul kitabe vel hikmete ve inkanu min kablu dalalim mübinim ve aharine minhum lemma yelhaku bihim ve huvel azizul hakim. Zalike fadullah yuti men yeşeğe ve allahu zülfadli ile azim. Meselü lezine humilü tevrate sümmelem yahmilü hake meselü lihumari yahmilü esfara. Bise meselü lukhamil lezine kezzebü bi ayatillah. Vallahu la yetil kamez zaliminim kul ya yuhellezine hadu inze am tüm evliya billahi min dunin nasif fe temennezul mevte in kuntum sadikin ve la yetemennehu ebeden bima kademet edihim vallahu alimun biz zalimin kul innel mevte lezi minhu fe innehu mulakikum Sümme turaddûne <laughs> ilâ alimil gaybi ve şiadeti feyne büyüküm <laughs> bimâ küntüm tamelûnüm. Ya yuhellezine aminu izanu diye lissalati min yemül cümuati fesavu ila zikrillahi ve zerul beyiğı zalikum ayrulleküm inküntüm talemünüm. Feyza kudiyeti salatu fentehiru fil azı ve bçeğu min faddillahi ve eskurullahi kesiralli lealleküm tuflihünüm. Ve izara ev ticareten evlehvenin feddu ileyha ve terekuke kaimen. Kulma ma indallahi hayrun minel lehvi ve minet ticara Vallahu hayrur razıkın Sadakallahu lezzim